Bekir Develi'nin bir hikayesi var ki. Bekir Develi anlatsana bir
Selamünaleyküm. Ya şu İkbal abla var ya. Bak size bir şey söyleyeceğim.
Beni ağlatma.
Bu kadında var ya, 10 erkekte olmayan yürek var. Size yemin ederim. Bir insanı yolculukta tanırsın derler ya. İkbal abla bundan sonra yapacağımız bütün nasıl illegal aksiyonlarda <laughs> illegal aksiyonlarda bir numaralı adamımız bizim İkbal abla.
En neşeli bence gemi bizimkiydi çünkü Bekir Develi vardı.
Elhamdülillah. Ya bizi tutukluyorlar, umurumuzda değil.
Çok güzel.
Hapse götürüyoruz, geliyoruz. Ama hepsi tabii bu enerjiyle oluyor yani. Şimdi biz bir hapiste kalıyoruz. Hapiste aynı koğuşta kalan İtalyan bir adam var ama insan aslanı gibi böyle. Adı da Tommy. Sabah teheccüde kalktık, namazımızı kıldık. Sonra sabah namazı için toparladık milleti. Ve hapishane içine bağırarak ezan okuduk. Polisler hemen geldi ama biz ezanı bitirdik o esnada elhamdülillah. Sonra Tommy kalktı, bu İtalyan adam. Aynı zamanda da kaptan kendisi. Kapıyı tuttu, sırtını kapıya dayadı. Siz de namazınızı kılın. Oradan dikkatimi çekti bu. Namazımızı kıldık. Sonra hapishane arabasına bindirilmek için, transfer için bizi peş peşe dizdiler. Baktım önümde bu var. Şöyle elimi, iki elimi şöyle sırtında sıvazladım. Adam döndü birden, sarıldı, bir koydu kendini, hıçkıra hıçkıra ağlıyor ama. Sonra hapishane arabasında beraber yan yana düştük. Tommy'ye dedim ki Tommy, hiç İslam'ı araştırdın mı? Dedi ki okudum evet falan dedi. Dedim ki ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin %99'un Müslüman ha. Sadece %1 kalmış dedim. Ne o dedi? Dedim kelime-i şehadet. Müslüman olmak ister misin dedim. Gel benim kardeşim ol. Buradaki bütün insanlar senin kardeşin olsunlar. İster misin dedim. Ama dedi ben vücuduma dövme yaptırdım dedi. Benim ailem koyu Katolik bir aile dedi. Ben Müslüman olabilir miyim dedi. Dedim ki bunların hepsi sana sevap olarak yazacak olursun. Bağıra bağıra ben şehadet getirdim. O da takip etti. Hapishane arabasının içinde Müslüman oldu kaptan.
Allahu Ekber.
İtalyan kaptan.
Allahu Ekber.
Sonra hepimiz Malezyalısı, Libyalısı buna sarıldık, öpmeye başladık tebrik için.
Allahu Ekber.
İsrail polisi içeri girdi, bunu aldı aramızdan ve götürdü hücreye attı. Dedi ki çocuk şehadet getirdiğinin 10. saniyesinde hücreye atıldı, bedel ödemeye başladı. Ve şu an artık o bizim Müslüman kardeşimiz olarak aramızda.
Canım benim. Allah razı olsun senden.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Al abla. Abla gidelim, bizi bekliyorlar.
Yani bu yolculuktaki bu yolculuktaki en büyük zenginlik de buydu. İnşallah zaferle sonuçlanacak bu. İsrail kendi ayaklarına sıktı arkadaşlar. 47 ülkeyi karşısına aldı. Şerefsizler. Allah'ın izniyle. İnna fetahna leke fethan mübina. Amin.